Evet. Saat Kulesi'ne
Polis varmış, tam köşedeymiş arkadaşlar.
geldik. <laughs> Kuryeler de birbirleriyle anlaşıyor.
Evet.
Ne yapsın gariplerim işte.
Güzel mekanlar var. Tabii Türklerin buralardan alışveriş yapması zor. Bizim tostos için soba buldum sonunda. Ne güzel değil mi? Tencereleri bile var. Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Nasılsınız? İyi misiniz? Buradan sorayım ben size. İyisinizdir umarım. Şimdi Gazipaşa'ya geldik. Hortumların memleketine. Burada karavan parkı varmış. Tabii biz daha birincisini gördük. İki tane olduğu söyleniyor. İkinci kısım daha kalabalıkmış. Burada bugün rahatız.
Hı hı, aynen.
Yarın duruma göre bakarız. Şimdi videomuza geçmeden önce videomuzda neler var onu söyleyelim size biraz.
<laughs> Evet, Antalya merkezde gezdik bu videomuzda yine aynı şekilde.
Evet.
Kaleiçi gezimiz var. Oyuncak müzemiz var. Vost dostlarımızın Voshane sahnesi vardı. Onlara eşlik ettik.
Evet. Bu videoda da işte bu kadar eğlencemiz var. Sağ olsunlar.
Evet.
Antalya'da olan vatandaşlar zaten biliyordur büyük ihtimalle. Bir dahaki hafta mı ne? O şeyde. Evet, neydi? Kumluca'nın ilerisindeki yer. Finike. Ha, Finike'de olacakmış konserleri. Katılırsanız sevinirler.
<laughs>
Evet. Şimdi videomuza geçelim.
Evet, iyi seyirler diliyoruz.
İyi seyirler. Evet, şu an Antalya Kaleiçi.
Kaleiçi'ne geldik.
Evet.
Kalabalık bir gün, hafta sonuna denk getirdik şansımıza.
Evet, olsun, kalabalığı seviyoruz.
Yani aynen geziyoruz.
Evet.
Bakalım birlikte gezeriz.
Bakalım çarşı pazar gezeceğiz. Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Tabii şöyle böyle böyle havuz var. Şöyle baharatçılar, şurada havuz var. Burada mekanlar. Öyle.
Evet. Saat
Polis varmış, tam köşedeymiş arkadaşlar.
Kulesi'ne geldik. <laughs> Kuryeler de birbirleriyle anlaşıyor.
Evet.
Ne yapsın gariplerim işte.
Evet.
Böyle işte şu an tadilatta. Orası da her yerde olduğu gibi.
Evet. Antalya Saat Kulesi.
Evet.
Evet.
Gezmeye devam.
Bakalım neler var. Görüşürüz.
O zaman arada dükkanlar falan var Kaleiçi'nin ya.
Şöyle
Başka öyle.
çevreyi çekeyim. Aynen öyle.
Bir aralara gireceğiz.
Ne bekliyordun aşkım?
Ben ne bileyim, bir şey beklediğim yoktu yani. Ha.
Evet, Darkole sokaklarına geldik.
Evet, aşağı doğru iniyoruz.
Yokuş aşağı. Umarım kayıp düşmeyiz. Evet. Ve güzel mekanlar var. Tabii Türklerin buralardan alışveriş yapması zor.
Şuraya dikkat et, kayar.
Kayalım diye ıslatmışlar. Böyle güzel güzel kilimler var.
El dokunması galiba.
İşte bizim çadırın duvarına çok iyi gider ama <laughs> alamıyoruz falan. Neyse, böyle güzel mekanlar. Öyle aşağı doğru iniyoruz.
Genelde turizme yönelik.
Aynen. Şalvar sorduk. 1250 lira dediler.
<laughs>
Şimdi bazı arkadaşlarımız der, o ucuzmuş falan diye. Zengin takipçilerimiz çoktur falan. Neyse. Böyle güzel. Kaleiçi'nden aşağı indik. Şimdi burada oyuncak müzesi var. Oraya geldik. Bu şekilde. Bakalım içeride bizi neler bekliyor.
Bakın, hadi gel girelim.
Evet, müzenin içinde
Evet. Her bölgeden oyuncaklar gelmiş. Amerika'dan da burada Japonya, Amerika, bu şekilde İngiltere gördüğünüz üzere. Evet. Bu şekilde bir sürü oyuncak var.
ışıktan gözükmüyor ama
<laughs> Aynen.
çok güzeller. Kurşun askerler.
Almanya, Amerika, evet.
Şuna bakın. Kocaman bir kasaba. <laughs> Çok güzel değil mi?
Aynen, çok güzel. Vahşi Batı odasıymış bu da. <laughs>
Aynen. Evet, bir sürü araba var bu şekilde. Tabi bunlar teneke. Aşağıda bakın şu arada Volkswagen var. Kırmızıyla sarı. Evet. Bu Türk evi herhalde, değil mi?
Ya bu tabii 1960-1970 Türkiye'si yani, bunu da belirtelim. <laughs>
Evet. Şimdi söyle.
O zaman da diyorum oyuncak bulmak çok önemliydi yani o yıllarda. Olması bile güzel.
Evet, burada böyle eski küçük oyuncak ev aletleri var. Çok tatlı değil mi? Burada mutfak var. Burada bir yemek masası. Bizim tostos için soba buldum sonunda. Ne güzel değil mi? Tencereleri bile var. Bu da çok güzelmiş.
Hmm.
Değil mi?
Aynen. Güzel.
Kuzinesi de var.
Çok havalı.
Minnoş var. Heh, topalak soba.
Aynen. Benim yuvalak. <laughs>
Şunlar Trabzon sobası. Bu kimde vardı? Keremler'de.
Sıralarda vardı aynen.
Evet. Esra'nın köyden getirdiği sobanın aynısı. Buradan onlara selamlar.
Evet.
Görüşürüz. Çok güzel değil mi itfaiye araçları?
Aynen çok güzel. Çok eski bir de bunlar.
Evet.
Düşünsene o yıllarda çok iyi bu adam. Adamların oyuncak kültürü bile çok <laughs> iyiymiş.
Şimdiki oyuncaklar o kadar dandirik ki.
Yani.
Çok tatlı değil mi?
Dino, Dino.
Dino değil ama o şey, çalışma aletleri.
Hayır ya, şu Dino değil miydi şeyin, Fred Çakmaktaşlar'ın Dinosu?
Kafası öyle ama gövdesi o değil.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar yoruma gelin. Bu Dino mu yoksa
Önden çek belli olur, yandan profil.
Fred'in iş yerinde çalıştığı dinozorlar mı?
Maket. Olabilir.
Evet, mutfağa bakın. Bizim mutfaktan büyük. Evet, gözünü açamayanlar da bugün.
Aynen, güneş tam gözüme geldi.
Evet, Antalya Kaleiçi'nde limandayız. Böyle korsan gemileri var.
Evet. Nereye tur yapıyorlar acaba? Herhangi bir şey yazmamışlar.
Ne yapıyorlar?
Hmm.
Orayı da araştırın kardeşim.
<laughs>
Falan. Neyse öyle. Görüşürüz. Evet, konser alanındayız. Voss sahnenin konserine geldik Antalya'da.
Antalya'da, aynen Düden Park'ta.
Düden Park'ta. Şu an hazırlık aşamasındalar. Bakalım konser nasıl olacak. Şöyle etrafı göstereyim size.
Aynen, bayağı kalabalık, güzel bir gün bir de şansına güneşli.
Ne kalabalık.
Vallahi her türlü bana bedava karavan yapacakmış, söz verdi.
Verdik mi?
Vermedin mi?
Vermişizdir ya.
Kaptım. Aksekiliyim ya, hemen çözüyorum olayı.
Dostlar hoş geldiniz. Vossahne'yi seviyor muyuz? Duyamadık. Harikasınız. Enerjinize sağlık. İyi ki geldiniz.
Güneşi gülüşünü nasıl sığdırdın çöle, gözünden akan yağmurlar döndürür çölleri selle.
Orada her kiminleysen, belki sevgilinleysen, söyle kumralım için sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın, gözlerim ne renkli, söyle kumralım benim adım neydi?
Dilerim ki mutlu ol Nail'cim, ben olmasam bile hayat gülsün sana, günahım boynunda ağlayan bir çift göz. Düşer, düşer, düşer ağlarım, hep ismini, hep ismini anarım.
Yine cayır cayır kor çile saçı, göz göre göre korku saklayıp boğazıma gömülü sussun.
O yıllar ki yaşanmayacak seninle bir kez daha, gittikçe kaybolan. Fırtına saksafonda.
Anlamam akıntıya kürekten. Bunları boş ver ne haber aşktan. Ben anlamam toptan tüfekten. Ben anlamam taştan yürekten. Anlamam akıntıya kürekten. Bas gitarda Batuhan Işıklar var.
Sevgini de al, gidiyorum ben. Sen hoşça kal. Bugünleri yarınları var. Gidiyorum ben, sen hoşça kal.
Ruhumda hicranını
Allah
söyletme hikayesi.
Allah Allah.
Yok mu bir alkış bu adama? Batuhan Işıklar. Şimdi burası beraber arkadaşlar, hazır mıyız? Geç bunları. Anam babam geç bunları bir kalemde. Bilirim ben yaptıklarını, geç bunları.
Sönmezi. Bakışın öyle bir kanımda, kalbimde eskisi gibi yıllar. Yağmurun sesi, rüzgar esintisi içimdesin. Dün gibi gül biraz kavrulur tenim. Güneşin ezgisi yakar sesim. Yaz gibi gül biraz. Selam. Bomboş vagonlar, kırık camlar, bavullar kadar tren ile sana. Sararım kendime, kime ne, kime ne, kölem miyim sana ben, ay sana ne, sana ne. Sararım kendime, kime ne, kime ne, kölem miyim sana. Hadi.
Kaldır biraz elleri yukarı. En güzel bölüm başlıyor. Daha güçlü biraz, bir daha sen de söyle. Şans benim nerelerdeydin? Süper süper. En güzel bölüm bir daha geldi. Bir tekrar kaldır elleri havaya, hepsini oyna. Süper süper.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın üzmeye gelmez, haydi üzme. Elleri göreyim. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller.
Çocukça bir aşk deyip de geçme sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine.
Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme
halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine. Ben kuşlardan da küçüktüm, bir gece vaktiydi. Aşk tutsu olmuş düşmanlar yer gibi. Haydi söyle.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yaşa
Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak nice taşa.
Evet, bizim VosSahne etkinliğine eşlik eden Vosvos'umuz aslında o büyük saygıyı hak ediyor.
Değil mi? Kesinlikle. En büyük saygıyı Ediyor.
Bensiz olmaz. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Evet, biz de çok teşekkür ederiz.
Videomuza bir şey söylemek isterseniz sizleri dahil edeceğiz.
İnşallah haftaya da gelirsiniz.
Haftaya devam edeceğiz herhalde büyük
Rotanız buralarda olur. Ben çok memnun olurum.
Denk gelirse bakalım.
ihtimal. Aynen.
Denk gelmez. Haftaya buradasınız.
Bakalım. <laughs> Kesinlikle.
Belki siz gelirsiniz.
Nereye?
Beraber bir şeyler yaparız belki de yollarda, bilmiyoruz ki.
Nail Bey nerede? Nail Yıldırım.
Bakarız.
Dur Nail gelsin.
Evet.
Neydi kanalın adı?
Elma Kurtları.
Elma Kurdu. Tamam.
Ne oldu?
Ya öyle içini çeksene bak, çok tatlı. İçinde çok miniş bir şey.
Evet. Sosları var.
Evet.
Küçük dolabı var burada.
Çok güzel ya. Çok keyifli.
Nail Bey geldi.
Ve bestosu var.
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Elma Kurdu.
Evet, ben takip ediyorum.
Geziyorlar.
Biri biz de eşlik edeceğiz.
Evet, takip edin.
Zehra hocam sen de gelirsen arkalarından gideceğiz.
Söz.
Gittiğiniz yerlerde konser vereceğiz.
Nereye geliyoruz bundan sonra?
<laughs> Bakalım Mersin Adana yoluna gidiyoruz biz.
İşte Mersin, Adana doğru. Ben Adana Portakal Çiçeği Festivali'ne gelirsiniz belki.
Harika. Şey, benimkinin beyazı şuradaki bak. Şurada bir tane.
Evet, orada.
Aa.
Aynen. Nostaljik takılacağız artık.
Hı hı.
Beraberiz.
Geliyoruz.
Evet.
Evet.
İyi ki geldiniz. Çok memnun oldum.
Biz de çok memnun olduk ya.
<laughs>
Evet, burada. Teşekkür ederiz.
Çok güzeldi gerçekten.
Bunu şey mi?
İyi ki varsınız.
YouTube'a.
Vlog gibi bir şey mi?
YouTube'a atıyoruz.
Harika.
Arabanızı çekelim dedik.
Al.
Asıl
Aynen.
Keyfine bak. Biraz dağınık ama idare et.
En son.
olsun, önemli değil.
Hayır, çok güzel ya. Çok keyifli.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Çok memnun oldum.
Küçük bir dolabı var. Böyle bir mutfak dolabı. Ososu, arka yatak kısmı, dolabı, ayıcıkları. Evet. Kasası falan gerçekten güzel. Yani. T2A kasa. Böyle üstünde tavan sepeti var. Oraya çıkıp konser veriyorlar. Ortada bir merdiveni var. Böyle. Öyle genel olarak.
Keşke hep beraber.
Hı?
Bir de resim çekilseydik.
Çekinelim.
Evet, videomuzu izlemişsinizdir umarım. <laughs> İzlediyseniz, beğendiyseniz.
Evet, yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bunlar ücretli değil. Butonlara basarken lütfen elimizi korkak alıştırmayalım.
<laughs> Evet, böyle.
Evet. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.